Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar, hayırlı geceler. 2 gün önce Hamas İsrail'e bir operasyon düzenledi. Aksa operasyonu. Neyse. Ve bunun sonucunda İsrailli siviller hayatını kaybettiler. Buna karşılık olarak da İsrail oradaki Gazze şeridini bombaladı. Bu işte İsrail'in artık bağımsızlığını ilan etmesinden, hatta onun öncesinden de başlayan belki 70, 80, 90 yıllık bir sorun. Ve aklıma şunu getirdi. Biz 7 yıldır mücadele veriyoruz. Ama baktığımız zaman işte bir yol alabildik mi? İşte yurt dışına çıkanlar ne yapıyor? İşte hizmet şunlara el atmalıydı, şunları söylemeliydi, şu insanlar şu şekilde konuşmalıydı, askerler bunları söylemeliydi, polisler bunlara konuşmalıydı diye düşünüyoruz. Ve biraz karşılaştırma yaptığım zaman aslında biraz şunu görüyorum ve kendi içimde de biraz dönüp ya ben 7 yılda nereden nereye geldim, hangi kırılmaları yaşadım ki bugün bu videoları yapabiliyorum'a baktığım zaman şunu söyleyebilirim, 7 yıl kısa bir süre. Bunu yurt dışına çıkınca birazcık daha hissediyorsunuz. Bu sürelerin kısa olduğunu. Şöyle ki buraya geliyorsunuz, Hollanda için söyleyeyim, bir başvuru yapıyorsunuz. Zaten ülkenizden çıkmışsınız. Belki o çıkma kararını vermek için yaşamanız gereken şeyler 1-2 yıl oluyor. Yani 2016 yılında böyle bir girişim olmasa, KHK'larla bir kalemde insanlar işinden atılmasa belki hakikaten o cesareti ya da o gerçekçiliği insanlar göstermeyecekti. Yani diyemeyecekti ki ya evet şu an bir işte cemaat mücadelesi var ama bizi atmıyorlar işlerimizden. Hani biz kendimizi gizleyelim, hayatımıza devam edelim, işte sesimizi çok çıkarmayalım diye belki on yıllarca sürecekti. Şimdi tek KHK ile atıldı ve insanlar işlerinden oldular. Haklarında dava açıldı ve yurt dışına çıkmaya karar verdiler. Ondan sonra yurt dışına çıkıyorlar. Yurt dışına çıktıktan sonra belki Yunanistan'da kalıyorlar. Ondan sonra bir ülkeye gidiyorlar. Eğer bu Avrupa'da bir ülkedeyse kamplarda kalma süreci var. Belki bu bir yıl sürüyor. Ondan sonra işte oturum burada ev bekliyorsunuz. Belki bir yıl bu sürüyor, 2 yıl. Eğer aileniz varsa geride bıraktıklarınız onlarla birleşmek için bir yılda o sürüyor. Belki 3 yıl sadece buraya gelip yerleşmeniz ve ailenizle bir araya gelmeniz sürüyor. Ve ondan sonra tekrar işte Hollandaca ya da hangi dili öğrenecekseniz bunu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bir 2-3 yılda bu sürüyor ve onun üzerine 5 yıl sonra entegre olmaya çalışıyorsunuz ve o da bir belki ömür boyu sürüyor. Ve burada işte bir göçmen olarak bir göçmen olmanın etkilerini ömür boyu yaşayacaksınız. 7 yıl baktığınız zaman çok uzun bir süre değil buna baktığınız zaman. Tabii ki burada çok kolaylıklar var. Ben Türkiye'dekilerin yaşadıklarıyla karşılaştırmıyorum. Ama buraya gelince şunu fark ediyorum. Belki Türkiye'deyken bir bunalmışlık var. Bir bunalmışlıkla insanlar diyor ki artık gene laf çıksa da bitse. Artık ne olursa olsun bu sorun çözülsün. Oturulsa, masaya oturulursa da oturulsun, çözülsün. İşte bir KHK ile insanlar işlerinden atıldı, bir KHK ile de işlerine dönerler ve sorun çözülsün. Ya şunu söyleyebilirim ki şu an baktığım zaman sorun çok daha derin. Sorun sosyal olarak derin. Sorun insanların maneviyatıyla ilgili bir sorun. Sorun insanların aileleriyle ilgili bir sorun. Yani buraya geldikten sonrasına baktığım zaman çünkü mesela işte Türkiye'deki işlerin düzelmesinin simülasyonunu belki biz burada Avrupa'da yaşıyoruz. Burada insanlar hapiste değil. Burada insanlar rahat belki, burada insanlar tekrar işte sohbete gidebiliyor, işte rehberlik adına bir şeyler yapılabiliyor. Okullar var belki. Ve şunu görüyorum ya, burada sorun hala devam ediyor. Burada sorun manevi ölçüde devam ediyor. İşte dernekler açısından devam ediyor, rehberlik açısından devam ediyor. Demek ki işte önceden burada yaşayan yerellerle muhacirlerin birbiriyle alışması bu devam ediyor ve şunu görüyorum. Bu kısa sürede çözülecek bir sorun değil. Yani 7 yılda bu sorunu çözmek için çok uzun bir süre değil. O yüzden ilk başta bu İsrail-Filistin sorununa baktıktan sonra düşüncem şu oldu ki belki önümüzde çok uzun, onlarca yıl sürecek bir mücadele var. Tabii ki ben inanan bir insanım, çok şükür. Şunu biliyorum, yani Rabbim ihsan eder. İnsanların fikirleri de değişir. Bir günde de değişir. Bir günde de hepsi tekrar kurulabilir. Ama şunu da biliyorum ki aynı dinin bir mensubu olarak biz realiteye bakarız. Biz elimizden geleni yaparız. Hani İsrailoğullarına işte Filistin topraklarına gelip buralar size vaat edilmiş topraklar ama savaşacaksınız deniyor. Ve onlar da diyorlar ki ya Musa sen git Rabbinle savaş, biz burada bekliyoruz. O yüzden evet belki size vaat edilmiş bazı işte Allah için, Allah yolunda mücadele edenlere ya da işte bu istikamette gidenlere verilmiş müjdeler olabilir ama bunun için mücadele etmek gerekiyor. Pasif bir şekilde ya biz zaten haklıyız, haklı mücadelemizi AİHM onaylamalı, Anayasa Mahkemesi kabul etmeli. Bu cahil insanlar bu gerçeğin sonunda farkına varacaklar gibi üstten bir yerden söylememek gerekiyor ve aktif bir şekilde mücadele etmek gerekiyor. Ki bu mücadele bir yere varabilsin. Tabii onu bir yere vardıracak olan yine Rabbimdir ama bize düşen elimizdeki şartlarla yani bunu nereye taşıyabiliyorsak, mücadeleyi ne yapabiliyorsak, mesela ben video yapabiliyorsam bu bir adımdır ve bu küçümsenecek bir adım da değil. Yani şunu biliyorum kendi adıma konuşursam ya da bu mücadelenin ya da 7 yılda hani başlarken dedim ya 7 yılda nereye geldik? Kendi hikayemde şunu söyleyebilirim. 7 yılda başladığım zaman işte o zaman 18 yaşında bir çocuğum, işte Boğaziçi'ni yeni kazanmışım, Boğaziçi'ne yeni girmişim ama hani zaten hani anneniz babanız KHK'lı falan bu tarz bir kimliğiniz yok. Hani insanların bunu bilmesini istediğiniz bu durum değil. KHK'lar hukuksuzdur bile diyecek cesareti gösteremiyorsunuz kendinizde. Bunun mağduru olmanıza rağmen belki açıktan namaz kılmak istemiyorsunuz. İşte Boğaziçi'nin mescitlerine kimlikle giriliyordu. Orayı okutmak beni rahatsız ediyordu. Okutmak istemediğim zamanlar oluyordu. Kimsenin senin namaz kılmasını görmek istemediğin zamanlar oluyordu. Ve orada tabii ki bir mücadeleye girmek çok zor. Yani o kafayla, o silinmişlikle, o korkuyla, o insanların senin hakkında ne düşünülebileceği ve bunun senin hayatında ne etkisi olabileceğinin korkusuyla bir mücadele yürütmek çok zor. Ben hatırlıyorum ilk Melek Çetinkaya çıktığı zaman yani ne kadar kahraman. Şu anda öyle. Şu anda yaptığı onun mücadelenin belki çok emsali yok. Ama daha fazla insan seslerini çıkarıyor. Ama o zaman Melek Çetinkaya'nın sokaklara çıkıp sadece askeri öğrenciler üzerinden bakın bir mücadele yapması bile çok değerliydi. Ama Melek Çetinkaya da o sınırlamalar içerisinde sadece askeri öğrenciler sadece kendi çocuğunun davasını güttü.
Yani burada toplu bir mücadele yapmak hakikaten mümkün müydü? Ya da işte yurt dışına çıkanlar ya da Türkiye'de kalanlar açısından da işte ne kadar yol alınabilirdi hakikaten 7 yılda? Biz neleri eksik yaptık? Herkes kendi içinde belki bunun sorgulamasını yapmalı ama bir yandan da şu anlayışı göstermeli diye düşünüyorum. Yani bu A noktasından B noktasına, işte bugün sizin terörist ilan edildiğiniz bir örgüt olmaktan size karşı kullanılan delillerin işte suçun manevi unsurundan yoksun deliller olduğunu, yargılamalar olduğunu fark etmek belki 7 yıl sürdü. Ve bu çok kısa bir süre değil, çok uzun bir süre değil. Bazen biz kendi hayatımıza bakıp şunu düşünebiliyoruz. Ben bunları hak ettim mi? Biz bunları hak etmedik. Ya da biz iyi insanlardık, hani başımıza niye bunlar geldi falan diye. Ama baktığınız zaman hani belirli bir standart, insanların istediğini yapabildiği, hayatı yaşadığın insanlara baktığınız zaman belki bunlar dünyadaki insanların kim bilir %5'i %10'udur. Yani kaç kişi Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da yaşıyor, belirli bir ekonomik standardın üstünde istediği hayatı yaşayabiliyor. Bu birazcık işte American Dream dediğimiz şey. Yoksa insanlar bir yerden bir yere göçüyor. Kendi çocukları o hayatları yaşasınlar diye fedakarlık yapıyor. Tabii ki bu da sizin hayatınızı bir anlamlı kılabiliyor ya da o mücadeleleri verebiliyor. İnsanların çoğu Çin'de yaşıyor, Asya'da yaşıyor, Hindistan'da yaşıyor, Endonezya'da yaşıyor. Biz onları görmüyoruz bile. Yani bizim televizyonlardan izlediğimiz hayat işte Batı'da, Amerikan Disney filmlerinde işte istediğini yapabilirsin. Ben buna layığım. İşte ben en iyisini hak ediyorum diye bize belki empoze edilmiş ve insanın da kendini yavaş yavaş buna inandırdığı ve buna inandığı için de böyle küçük kazanımlarda bile hayal kırıklığına uğradığı bir dünya. Ben şeyi hatırlıyorum, Hızlı ve Öfkeli'yi izlerken Hızlı ve Öfkeli'nin bir bölümünde işte onun çocuğunu kaçırıyorlar falan. Onun çocuğunu kaçırdığı için de işte nükleer silahlar bilmem ne Rusya falan böyle saçma sapan bir mücadeleye giriyor sırf çocuğunu kurtarmak için. Yani bizim işte annelerimiz babalarımız içeri girdi. İşte bebekler tutuklandı. Yusuf Kerim yani 6-7 yaşında kansere yakalandı, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Bu mücadeleyi gösterebiliyor muyuz? Gösteremiyoruz. Demek ki ya da bu mücadeleyi gösterecek işte hani silahlanalım demiyorum ama bir aksiyon filmi çıkaracak bir mücadele, evet bunu kurtarmalıyız, bu kafaya girebiliyor muyuz? Bu giremememizin sebepleri var. Ama şuna demeye getiriyorum. Demek ki o hak ettiğimiz hayatı yaşamak için, kendi kendimize hak ettiğimiz hayatı yaşamak için de gerekli mücadeleyi vermiyoruz bir noktada. Burada yaşadığım için, ben Hollanda'da yaşadığım için şunu söyleyebilirsiniz. Senin için söylemesi kolay. Sen zaten kolay bir hayat yaşıyorsun, rahat bir hayat yaşıyorsun diyebilirsiniz. Doğru bir açıdan baktığınız zaman ama kendi açımdan baktığım zaman ben kendim birazcık yaşadığımı ve buradaki insanlarla kendi hayatımı karşılaştırdığım zaman şunu görüyorum. Ben Türkiye'de başarılı, zeki bir öğrenciydim. Türkiye'deki en iyi üniversitelerden bir tanesini kazanmıştım ama onu bitirmeden buraya geldim. Tekrar bir bölüm okudum. Okuduğum bölümde önceki üniversite yeni bir politika sebebiyle hiçbir dersimi saymadılar. Tekrar bütün dersleri almak zorunda kaldım. Ve ondan sonra da şuna karar verdim. Ben aslında matematik öğretmenliği okuyup Hollanda hayatına entegre olsam daha iyi olur diye düşünüp bu sene de matematik öğretmenliğine başladım. Ve ben şu an 25 yaşındayım.
Normalde bu ülkede bir insan matematik öğretmeni olmak istese 18 yaşında burada HBO dedikleri sisteme dahil olup belki 20 yaşında matematik öğretmenliğine başlayabilir. Ve bunu yaparken de çok çok daha rahat çünkü zaten lisede Hollandaca matematik almış, Hollandaca onun matematik ana dili. Ve matematik öğretmenliği aslında o kadar hani prestijli bir tıp değil, bir hukuk değil. Türkiye'deki en iyi üniversiteye girmiş bir insanın belki burada yapacağı bir iş değil. Ama benim hayat mücadelemde şu an benim hedefim bu. Ben tabii ki şükrediyorum. Yani elhamdülillah Türkiye'deki durumla karşılaştırdığım zaman burada iyi bir durumdayım. En başta özgürlükler noktasında. Ama aynı zamanda şunu düşünmüyorum. Yani hak ettiğim yerde miyim? Bana verilmesi gereken bu devletin ya da bu hayatın bana borçlu olduğu bir özgürlük, bir gençlik mi var? Bana bir gençlik mi borçlu Türkiye? Bana en güzel yıllarımı mı borçlu? Böyle düşünmüyorum. Yani hayat, inanan bir insan olarak şunu düşünüyorum. Hayat şu andan ibaret. Yani siz şu an yaşadığınız mücadele, şu an yaşadığınız öfke, şu an yaşadığınız bulunduğunuz yer ve buna karşı aldığınız tavır önemli. Yani siz hayatta para kazanan bir konumda olmanız, bir aileniz olması, mutlu olmanız bunlar önemli değil. Şu an önemli. Yani bir şeye ulaşmaya çalışmıyoruz aslında hayat. Hayatta bir standardı yakalamaya çalışmıyoruz. Şu anda ne yapıyorsak zaten standart o. Şu anda işte sabredebiliyor musun başına gelene? Şu anda eğer durumun iyiyse vaktinden verebiliyor musun? Parandan verebiliyor musun? Bu önemli. Ya da işte şu an mutluysan bu mutluluğunu insanlarla paylaşabiliyor musun? Yoksa bu mutluluğum çok bozulur diye bununla insanlarla paylaşmaktan bile korkuyor musun bir noktada? Ya da şu an öfkeliysen bu öfkeni verimli bir şeye mi yöneltiyorsun? Yoksa her gün kendini mi uyuşturuyorsun? Bunlar insanın her gün verdiği kararlar. O yüzden belki bundan sonra tekrar bu hukuk mücadelesiyle ilgili analizler yaparım. Davalar ilerledikçe yapmak beni mutlu eder. Bu gelişmeleri aktarmak mutlu eder. Ama her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Özellikle benim videomu çok fazla Türkiye'den insanlar izlediği için onlara şunu söylemek istiyorum. Tabii ki ben 25 yaşında bir insanım. Bakın ben 25 yaşındayım. Belki benim videomu izleyenler 40 yaşında, 50 yaşında insanlar. Ve siz bir ömür yaşamışsınız. Yani 40-50 yaşına gelmiş olmak demek, bir aile kurmuş olmak demek, bir iş sahibi olmuş olmak demek, toplumda bir statü elde etmiş olmak demek ve bunları kaybetmiş olmak demek. Ve belki de yani bunlar nasıl geri gelecek, geri gelecek mi, düzelecek mi bazı şeyler diye düşünülüyor. Ya da işte ya gerçekten hani bir şey olur mu diye düşünülüyor. Ama ben 25 yaşında olduğum için biraz şunu fark ediyorum ya. Eğer Allah hayırlı ortalama bir ömür verirse bana, ben bunların bütün hepsinin bittiğini göreceğim. Ama bunlar bittikten sonra nasıl güzel günler göreceğim, o konuda şüphelerim var. Hakikaten Düzelmek dediğiniz şey nasıl olacak? O konuda şüphelerim var. O yüzden beklentiyi yönetirken bence şu önemli. Yani bugün yarın af çıksa çok sevinirim. İçeride kimse kalmasın ama bir yandan ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bizim hikayemiz o kadar içeride ki işte çocuklu kadınlara odaklandı ki, o kadar öğretmenlere odaklandı ki bundan bir sonrası için belki de o kadar enerjimiz yok. O kadar örgütlenecek sebebimiz yok. Yani belki de o mağduriyeti kaybettiğimiz zaman aslında bir sonraki adımda mesela kendi işlerimizi geri kazanmak için o kadar mücadele vermeyeceğiz. Ya da bu işler bize verildiği zaman aslında o işler eskiden o kadar idealist bir şekilde yaklaştığınız o öğretmenlik, askerlik, polislik aslında o kadar size anlamlı gelmeyecek. Belki ailenizde sorunlar var. Belki çocuklarınız bunca yıl sizden ayrı yaşadılar ki burada bunun uzantılarını görüyorum Hollanda'ya geldikten sonra, aileler birleştikten sonra ya da bazılarının hala annesi babası yok. Ben burada rehberlikle uğraşıyorum. Yani bu sorunların devamı oluyor. Tabii ki ben şunu demek istemiyorum. Ya asla sorunumuz çözülmeyecek demek istemiyorum. Ama belki bu hafta sonu dediğim gibi arkadaşımla yaptığım konuşmamdan kendi kendime sonra birazcık daha düşündüm. Reflection kafamda yaptım. Ve ondan şunu çıkardım ya, 7 yılda nereye vardık? Bundan sonraki 7 yılda nereye varacağız? Bu çok uzun bir yol. Çok uzun bir mücadele. Tek gidilemeyecek kadar uzun bir mücadele. Yani insanlar bazen buraya gelince de ben artık bu işlerden elimi eteğimi çektim. Türkiye ile ilgili bir şey yapmak istemiyorum. İşte insanlarla konuşmak istemiyorum. Ben bu işlere girmek istemiyorum işte gibi cümleler kullanıyorlar. Bir noktada anlıyorum, bir noktada da bence bu realiteye uymuyor. Bizim burada mesela göçmen olmamıza uymuyor. Bizim burada nasıl geldiğimize uymuyor. Ya da Türkiye'de hala insanların acı çekiyor olması ama senin bir noktada onlara bakmıyor olmana uymuyor. O yüzden bu çok uzun bir mücadele. Sadece insanların hapisten çıkmasıyla bitecek bir mücadele değil. Af çıkmasıyla bitecek bir mücadele değil. Sonrasına baktığımız zaman gösterilmesi gereken çok ciddi gayretler var ve bunu herkes ilk başta kendi bireysel olarak bir mücadele vermesi lazım. Ben bir mücadeleyi verdim kendi içimde. İşte önce bazı projelere katıldım, sosyal yardım projelerine katıldım. Sonra yurt dışına çıkma cesareti gösterdim. İşte buraya geldim, iltica ettim. Arkadaşlarıma bundan bahsedebildim. Ondan sonra işte Türkiye'deki hukuksuzluklarla ilgili bazı şeyler yazıp çizmeye başladım. Etrafımdaki insanlara en azından bir şeyler anlatmaya başladım. Ailem burada olduğu için belki yine kendimi güvende hissettim. Onun da büyük bir avantajı vardı. Ama en sonunda çıkıp videoda kendi ismimle, görüntümle bir şeyler söyleyebildim. Ve bunlar inanın yıllar sürdü. Benim kendi içimde bazı şeyleri aşmam, bu adım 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 buraya kadar gelmem ve sadece bir dava ile ilgili bir analiz yaparken işte bazı kelimeleri kullanmaktan kaçınmamam. İşte orada birisi demiş ya hoca efendi mi dedin? Hoca efendi dedim, ne olacak? Yani buraya gelmişken bunu kamera karşısına geçip söylemek hala bir mücadelenin eseri. Otomatik olmadı. Sen Türkiye'den buraya geldiğin zaman aa evet özgürüm ve özgürleşmiyorsun. Sen buraya geldikten sonra dil öğrendikten sonra topluma birden entegre olmuş olmuyorsun. Sen Türkiye'deyken işine döndükten sonra o toplumdaki statünü tekrar tesis etmiş olmuyorsun. Sen hapishanede işte çok güzel maneviyatını yapmış olabilirsin ama senin çocukların bir şekilde sen ihmal etmişsin ya da bir şekilde ihmal edilmiş oluyorlar döndüğün zaman. Sen ailenin üzerine yine emek sarf etmek durumunda kalıyorsun. Ve toplum seni hala belki de bir öteki olarak, bazı sorunların kaynağı olarak görüyor. İşte senin kendi içinde çıkardığın argümanlar, ya işte taban vardı, tavan vardı, işte biz mağdurduk, biz kandırılmıştık psikolojisine sokuyor seni. Hala bunların çözümünü arayacağın yerde ya da kendi içerisinde bazı mücadeleler vereceğin yerde mağdur psikolojisine giriyorsun. Sanki sorununun kaynağı sürekli başkalarıymış gibi düşünüyorsun ve sorununun çözümü için kendin bir mücadele vermemiş oluyorsun. Başkaları işte beni bu duruma soktular, işte devlet beni bu duruma soktu, işte KHK'lar beni bu duruma soktu, işte toplum beni bu duruma soktu, ailem beni bu duruma soktu, annem babam beni bu duruma soktu, beni abim bu duruma soktu. Ve sanki sen kendi hayatını yaşarken pasif bir noktada kalmışsın. Sen bunların hepsinin mağduruymuşsun. Sürüklenmişsin, gitmişsin ve geldiğin noktada da aslında yaptığın bütün davranışlar, kızgınlıkların, öfkelerin, madde kullanıyorsan madde, alkol kullanıyorsan alkol, kendini uyuşturuyorsan, uyuşturmak için bir şey kullanıyorsan bunların hepsi geçerli sebepler oluyormuş gibi oluyor. Bunların hepsini niye uzun uzun anlatıyorum? Şunun için anlatıyorum. Evet, insanlara umut verelim. Evet, bu dava çok güzel aşamalara, işte KHK'larla insanların belki işlerinden olan insanların tekrar işleri dönmesine kadar gidebilecek bir sürecin belki önünü açıyor. Ama bir yandan da şunun farkında olalım. Yani hiçbir karar, hiçbir mahkeme kararı siz mücadele etmedikten sonra çok bir anlam taşımıyor. Size kimse haklarınızı, toplumdaki statünüzü, dini özgürlüğünüzü, maneviyatınızı, Allah'la olan ilişkinizi vermeyecek, sağlamayacak. Kimsenin elinde öyle bir sihirli değnek yok. Bunun için herkesin kendi mücadelesini yapması gerekiyor diyeyim ve toparlamış olayım. Hayırlı geceler.